Kripto dünyasında kazanç sağlamanın sırrı belki de yapay zekayı keşfetmekle ortaya çıkabilir. İşte bu videomuzda yatırım yapmadan önce yapay zekayı kullanıp daha bilinçli yatırımlar yapabilirsiniz. Üstelik çok kolay ve ücretsiz olacak arkadaşlar bunlar. Evet, şimdi hazırsanız başlayalım. Selam arkadaşlar, ben proje ekibinden Alican. Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle projeleri anlamak için en iyi yol projenin white paper'ını anlamaktır. Bu normalde saatlerinizi alır. Her detayı tam olarak anlamak oldukça zor gelebilir ama chatpdf ile white paper'ları birkaç dakika içinde özetleyebilir, daha kolay anlaşılmasını sağlayabilirsiniz. Gelin şimdi birlikte kullanalım arkadaşlar. Şimdi Sei'yi biliyorsunuz, testnet'te şu an ve airdrop beklediğimiz bir proje arkadaşlar. Sizlere bunun defalarca videosunu ve Twitter'da her mecrada sizlere bunun içeriğini sunmuştuk zaten. Hala devam ediyor bu testnet süreci. Şimdi arkadaşlar Sei'yi anlamak istiyorum. Ve ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle about kısmına geliyorum. Mesela white paper'ına erişiyorum öncelikle. White paper'ını arkadaşlar indiriyorum. İndirdiğim white paper'ı geliyorum arkadaşlar chatpdf.com'a. Bu ve kullanacağım bütün linkleri videonun hemen aşağısında bulabilirsiniz. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Evet, indirdiğim white paper arkadaşlar buraya PDF'ini sürükledim ve bana şimdi özetini sunacak. Evet, gördüğünüz gibi bana bir özetini verdi. Tamam, diyelim şu an biz İngilizce bilmiyoruz. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Türkçe'ye çevir diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yazıyı, yani bu özeti ne yaptı? Türkçe'ye çevirdi. Hemen ben burada şey diyebilirim arkadaşlar. Mesela burada 3 tane soru öneride bulunmuş bize. Bu soruları sorabilirsiniz diye. Bunun cevaplarını istiyorum. Bu soruların cevaplarını istiyorum yazıyorum ve yolluyorum arkadaşlar. Ve siz tabi burada ne yapabilirsiniz? İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu white paper'ı baz alarak size bütün soruların cevaplarını verecektir ve white paper'ı okuma süreciniz bu kadar az bir zamana sıkıştırabileceksiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sorulara cevap verdi. Bizim Sei'yi anlamamıza yardımcı oldu diyebilirim. Hatta şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar daha iyi görebilmeniz için. Şöyle sorular sorduk ve bunun hakkında bize bilgi verdi. Şöyle 3 tane sorumuz vardı arkadaşlar. Bunun da cevabını istiyorum dedim. Mesela burada bunların cevaplarını verdi. Siz burada arkadaşlar mesela iki ağı birbiriyle kıyaslayabilirsiniz. Mesela Sei ile Solana'yı birbiriyle kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da Sei ile Juno'yu kıyaslayabilirsiniz. İşte bu tarz soruları sorup bu projeleri daha detaylı şekilde kavramış olacaksınız. Bu birincisiydi. Şimdi göstereceğim tool arkadaşlar benim en çok beğendiğim yapay zeka aracı. AI Prompt olarak geçiyor. Bu Opera'nın tarayıcısında gömülü olarak geliyor arkadaşlar. Eğer siz kullanıyorsanız ve hala bu gözükmüyorsa Opera'yı güncelleştirmenizi tavsiye ederim. Bu çok kullanışlı bir yapay zeka aracı arkadaşlar. Nasıl kullanılır şimdi size onu göstereceğim. Mesela Berachain'in Medium'una girdim arkadaşlar. Burada bana Berachain'i anlatmaya çalışıyor. Zaten burada gördüğünüz gibi tanıtım yazıyor. Ben bu sayfayı Türkçe'ye çevirdiğim için bu şekilde. Normalde bu sayfa arkadaşlar İngilizce. Şöyle göstereyim. Bakın İngilizce. Ne yaptım? Google çeviriye geldim. Burada Türkçe'ye çevirdim. Şunu yapıyorum arkadaşlar. AI Prompt butonuna tıklıyorum.
Geliyorum arkadaşlar, burada bize belli seçenekler sunmuş gördüğünüz gibi. Ben diyorum ki bu makale neye ulaşmaya çalışıyor? Yani ana maddesi ne? Onu öğrenmek istiyorum. What is the main point kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yer açılıyor ve gördüğünüz gibi burada soruyu sordu. Bana bunu ne yapacak arkadaşlar? Makaleyi özetleyecek maddeler halinde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu makaleyi bana özetledi. Bakın bu makale oldukça uzun bir makale. Bunu ne yaptı arkadaşlar bana? Özetledi. Nasıl özetledi? Hemen zaten şu sol tarafta chatgpt butonunu görüyorsunuz. Ben bunu Türkçe'ye çevir yazıyorum. Ve bu makaleyi arkadaşlar Türkçe'ye çevirecek ve istediğim soruyu buradan soracağım arkadaşlar. Yani anlamadığınız bir nokta varsa gidip burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Soruyu soracaksınız ve onu en anlaşılır şekilde size sunacak arkadaşlar. Hatta isterseniz arkadaşlar gelin buraya, AI prompt kısmına tekrardan gelin. Buradaki bütün şeyleri bulabilirsiniz. İşte burada arkadaşlar bir tweet oluşturabilirsiniz. Burada kısaca özetletebilirsiniz arkadaşlar. Yorumda bulun, işte bu konu hakkında yorumda bulun gibi butonları var arkadaşlar. Bunların hepsini kullanabilirsiniz ama ben en çok şu ikisini kullanıyorum. Çünkü bunlar bir makaleyi uzun uzun okumak yerine direkt ana maddeyi bana sunuyor ve anlamış oluyorum. Evet, son yapay zeka aracımıza gelelim arkadaşlar. Bu da YouTube Digest adında bir eklenti arkadaşlar. Bu şu an Chrome mağazasındayım ama Opera'ya da eklenebiliyor. Bu butona basıyorsunuz arkadaşlar. Normal eklenti gibi bu aracı da ekleyebiliyorsunuz. Peki bu ne işe yarıyor? Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir YouTube videosu gördünüz ve 19 dakika yazıyor arkadaşlar. Bu haber bir videosu olabilir. İşte bu videoda ne demek istiyor? 19 dakika dinlemek yerine bunu tek bir tuşla arkadaşlar ne yapabiliriz? Özetini çıkartabiliriz. Ve bunun hakkında sorular da sorabiliriz arkadaşlar. Bu video hakkında soruları da sorabiliriz. Bu mükemmel bir araç diyebilirim arkadaşlar. Bulunmaz nimet diyebilirim. Evet, bunu nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Hemen Summarize butonu yanında anahtar butonu görüyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve burada ne yapmaya çalıştığımızı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. İstersek bu videoyu ne yapabiliriz arkadaşlar? Bir dokümana dönüştürebiliriz. İstersek de arkadaşlar bu videoyu tek bir paragrafta özetlemesini isteyebiliriz arkadaşlar. Burada arkadaşlar üçüncü seçenekte de makale olarak bize bunu sunabilirmiş. Burada arkadaşlar önemli noktaları işte madde madde sizlere sunabilirmiş. Bunları tek tek kurcalayıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Benim en çok kullandığım kısım bu. Burada da arkadaşlar ne diyorduk? Burada da bize videoyu özetleyecekti. Hemen bu sayfayı kapattım. Öncelikle şunu da göstereyim. Şurada hangi dilde doküman olarak size sunacağını yazıyor. Ben burada arkadaşlar Türkçeyi seçtim. Bana makaleyi Türkçe olarak sunmasını istedim. Evet, sonrasında Summarize butonuna basıyorum. Ve şurada arkadaşlar göreceksiniz şimdi video hakkında bir özet geçecek bize.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu hemen saniyeler içerisinde bize özetledi ve 19 dakikalık bir tasarruf sağladık arkadaşlar. Ve bonus olarak da bir eklenti daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da Talk to ChatgPT. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu işe yarıyor. Mesela ben ChatGPT'ye girdim burada. Buradaki makaleyi arkadaşlar ne yapabilirim? Seslendirme olarak ben bunu kullanabilirim. Yani ben bunu okumak istemiyorum. Gözlerim ağrıyor ya da bir işteyim. Kulaklığı taktım arkadaşlar. Ne yapacağım? Start butonuna basıp bu eklentiyi ekleyip Start butonuna basıp bu seslendirmeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Makaleleri sesli bir şekilde anlamanıza yardımcı olacaktır. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.